Kim umar senden vefayı, yalan dünya değil misin? Muhammedül Mustafa'yı alan dünya değil misin? Yürü hey bir vefa yürü, sensin hod bir köhne karı. Nice yüz bin erden geri kalan dünya değil misin? Sihr ile donatıp kendin, meydana salan semendin, aleme mihnet kemendin, salan dünya değil misin? Kastedip halkın özüne, toprak doldurup gözüne, ehli gafletin yüzüne, gülen dünya değil misin? Eğer şahu eğer bende, her kişiyi salan bende, kimse mekan tutmaz sende, viran dünya değil misin? Kimisini nalan edip, kimisini giryan edip, ahiri kâr-ı hüryan edip, soyan dünya değil misin? İşin gücün daim yalan, çok kişiden arta kalan, nice kerre boşaluban, dolan dünya değil misin?